Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Binance'da vadeli mevduat nedir? Yeni adıyla kilitli birikim nedir? Bundan bahsedeceğim. Tabii bundan bahsederken de yine vadesiz mevduat ve serbest birikimden de bahsetmiş olacağım arkadaşlar. İlk önce vadeli mevduat, vadesiz mevduatı vadeli işlemlerle karıştırmayın. O yüzden zaten ismini değiştirdiler arkadaşlar. Eskiden vadeli vadesiz mevduattı. Şimdi esnek birikim ve kilitli birikim olarak ismi değişti. Şimdi buna geçeceğim. Buna geçmeden önce dediğim gibi vadeli işlemlerle karıştırmayın ama vadeli işlemlerle ilgili şöyle bir kısa bilgi vereceğim. Burada vadeli işlemleri görüyorsunuz. Bununla ilgili zaten bir eğitim videomuz var. Videonun sonuna koymuş olacağım. Vadeli işlemlerde ilk kez hesap açıyorsanız burada vadeli işlemlere tıkladık gittik arkadaşlar. Bakın. Açılan sayfada açılmasını bekliyorum. Bu vadeli işlemleri ilk kez kullanılacaklar için geçerli bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi şu an anlatacağım konuyla bunun şeyi yok, bağlantısı yok. Bakın arkadaşlar, Open Futures Account yazan yere buraya Turkey aşağıda da vereceğim. Türkiye yazıp Open Now'a basarsanız %10 bir komisyon indirimi alıyorsunuz arkadaşlar. Burada Futures Referral Code optional yazıyor. Hiçbir şey yazmazsanız opsiyonel yazıyor yani. Yazmazsanız hiçbir komisyon indirimi alamazsınız. Şimdi konumuza geçelim arkadaşlar, burayı kapatıp. Şimdi vadeli mevduat nedir? Vadesiz mevduat nedir? Yeni adıyla esnek birikim, kilitli birikim nedir? Türkçe Binance sayfasına geldiğimizde finansın altında bakın birikim yazıyor arkadaşlar. Eskiden bunun adı lending'ti bu arada. Bununla ilgili de video çekmiştim. Yani lending demek borç vermeydi. Şimdi açtığımızda iki farklı seçenek karşımıza çıkacak. Esnek birikimler ve kilitli birikimler olarak. İlk önce kısaca esnek birikimden bahsedeyim arkadaşlar. Esnek birikimde arkadaşlar belirlenen coinlerde tut günlük elinizde spot cüzdanınızda varsa otomatikman size günlük bu coinler bazında bir getiri getiriyor. Şimdi şurada ürünlere basarsanız, yanlış yere tıkladım bu arada. Hemen geri gelelim. Esnek birikimleri açtığınızda 2-3 tane karşınıza çıkacak ama bunun daha fazlası var arkadaşlar. O yüzden göstereceğim. Bakın şurada zaten geçebiliyorsunuz ama ben bunun tamamını göstereceğim. Şurada ürünlere tıklayacağız arkadaşlar. Ürünlere de tıkladığımızda sayfanın yine açılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birçok coin'de bakın iki sayfa. Bunu kolay olması açısından size şöyle diyeyim arkadaşlar, bunların hepsini işaretleyin. Bu zaten dediğim gibi günlük olduğu için esnek zaten adı üstünde. Hepsini işaretleyin bunların.
Böyle işaretlediğinizde arkadaşlar, tamamını işaretlediğinizde eğer günlük bu coinlerden elinizde varsa belirlenen oranda size günlük faiz veriyor. Faiz de ne kadar veriyor? Yanlarında ortalamaları yazıyor arkadaşlar. Mesela Ethereum'da yıllık ortalama getiri %1.24'müş ama dün %1.06 vermiş. Bunu günlük olarak hesabınıza aktaracaktır. Burada otomatik kayıt yapın hepsine. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar kilitli birikimlere. Yine burada da var ama ana sayfasında göstereyim. Yani eski adıyla vadeli mevduatlara. Burada durum biraz daha farklı arkadaşlar. Burada çünkü sizin coin'inizi Binance alıyor, borç alıyor, öyle düşünün. Bunun karşılığında da size aynı bir banka gibi faiz veriyor. Bu borç verme süresinde siz borç verdiğinizde bu mevduatınızı kullanamıyorsunuz. Bunu unutmayın. Şimdi onu göstereceğim. Aşağı indik. Eski adıyla dediğim gibi vadeli mevduat, şimdiki adıyla kilitli birikim. Bakın şu an bunların hiçbiri yok. Bazen açılıyor. Şu an ne varmış arkadaşlar? BAS, EOS, USDT. Mesela biz USDT üzerinden gidelim. Bakın arkadaşlar USDT 7 gün faizi yıllık %5, 14 günde 5.20, 30 günde 5.36, 90 günde de 5.51 bize bir faiz veriyormuş. Diyelim ki ben USDT'me 1000 USDT'm vardı. 90 günlüğüne faize burada koydum. Bundan sonra arkadaşlar bu 1000 USDT'yi 90 gün boyunca kullanamıyorum. Bunu unutmayın. Burada kilitli birikimde buradan çıkmak diye bir şey yok. Şimdi mesela 7 gün üzerinden gidelim. Ortalama ne kadar faiz veriyor? Bakın %5.5 veriyormuş yıllık. Hesap yapalım. 5.05 bölü 360 dersek günlük faizini buluruz. Bakın günlük 0.014 faiz veriyormuş. Bu kaç günde arkadaşlar? Bu 7 günlüktü. Bakın çarpı 7 dedim. %0.098. Benim ne kadarım vardı arkadaşlar? 1000 dolarım vardı. O yüzden 10 ile çarpacağım. 0.98 sent. Gördüğünüz gibi 1000 dolar yatırdığımda bir hafta sonunda 1 dolar gibi düşük bir, aslında faiz oranları çok düşük arkadaşlar. En yüksek EOS'ta bu arada yıllık %6 veriyor. BAS'ta da yıllık %5.81 veriyor. Vadeli mevduatlarda, kilitli birikimlerde dikkat edeceğiniz tek şey arkadaşlar, paranızı borç verdiğiniz gün sayısında bu coin'i kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Bu hesabınızda düşüyor. Vade sonunuzda da diyelim ki işte 7 gün çektik. 7 günün sonunda ana para ve faizinizle birlikte tekrar hesabınıza yatırılıyor. Otomatik devam etmiyor. Tekrar açmak isterseniz tekrar buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu arada BAST yok. Sold out yazıyor. Bitmiş. Şu an EOS'a katılabiliyoruz. Bakın USDT'de de katılamıyoruz. Şu an sadece kilitli birikimde EOS'a katılabiliyormuşuz. Bunlar açılıyor arkadaşlar zamanla. Burayı takip edersiniz. Zaten Binance günlüğü programı çektiğimizde de bunlardan bahsediyoruz. Dediğim gibi vadeli mevduat, vadesiz mevduat. Yeni adıyla Esnek birikim ve kilitli birikim hakkında yine sorularınız olursa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.